Bak.
Uçuyorsun oğlum, geçme, yanıma gel diyorum.
Oğlum biraz büyüksün. Bekle geldim.
Bekle bekle. Sen söylesene bunlara.
Bekle gel sen bekle sen bekle. Dinliyorlar mı?
Birisi start versin ya. Olmaz yani.
Tahta nerede lan? Dur açıktan şuraya geliyor abi.
1, 2.
Dur dur dur. Dur bekle. Dur daha dönme oğlum, dönmedim, düzeltme. Yürü.
Hadi hadi bakalım.
En önce kadar bak aynı gidiyor. Dallama.
Dön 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 gel dön gel.
Aynı gidiyor.
Vallahi çok bir fark yok ha.
Dön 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 hadi dön dön. Dön gel dön gel. Bas bas.
Lan tahta tahta. Oğlum tahtadan geçtim. Harbi diyorum tahtadan geçtim bayram.
Lan! Oğlum çarpacağım lan.
<laughs> Kimin de o?
Lan sırtıma amına koyayım.
Arkadaki kimin?
Bayram abi.
<laughs> Ya bu.